Okul bitince sınavlarla boğuşuyoruz. İlkokuldan başlayarak Bilsem, bursluluk sınavı, LGS, üniversite sınavı, ehliyet sınavı, meslek kariyer sınavları derken ömrümüzün yarısı sınavlarla geçiyor. Bugün sizlerle sınav günü dikkat etmemiz gerekenleri izleyeceğiz.
Aa, selam millet, sınava hazır mıyız, hazır mıyız? Iptıs ıptıs ıptıs ıptıs.
Oo, sakin ol DJ Su. Ne heyecan?
Ne yapalım oğlum? Dün bütün gece çalıştım sınava. Sular seller gibi biliyor ablanız. Öğretmenden daha iyi biliyorum konuyu.
Helal valla. Ben de çok çalıştım. Hatta hatta o kadar çok çalıştım ki dün gece ben ders çalışmayı bırakmıyorum diye annemi ve polisleri çağırdı. Polisler geldi, ders çalışmayı bırakmaya ikna etti.
O da bir şey mi? Ben dün o kadar çok çalıştım ki ders kitabını yazan adam ikincisini yazmak için iş teklif etti.
Abi asıl ben gözün yapısına o kadar çok çalıştım ki dün bizim evin yanındaki hastaneye doktor gelmeyince ben göz ameliyatına girdim ya.
Ne gözü, ne yapısı? Coğrafyadan sınav yok muydu bugün?
Sınav coğrafyadan da bütün sınıf büyük
Of, hiç de çalışmamıştım. Ne yapmam lazım? Kopya, kopya lazım bana. Ensar, Ensar, sende var mı kopya?
Kopya mı? Kopya acizliktir. Kopya pişmanlıktır. Ben karşıyım kopyaya.
Burak, Burak, sende var mı?
Kopya mı? Bu kadar düşeceğini asla tahmin etmezdim ben.
Ela, Ela, sende var mı kopya? Ufak kağıtlardan atmışsındır kenara.
Ufak kağıt mı? Kopya mı? Ben de kopya olduğu düşünmekten men ederim seni Beren.
Kanka, sende var mı kopya? Sende var mı?
Oradan sana kopyacı gibi mi gözüküyorum? Ben o kadar aciz mi gözüküyorum Eren? Git gözün görmesin seni.
Ne dedik ya? Alt tarafı kopya istedim. Ne kadar içerlediniz? Sevcan, Sevcan canım arkadaşım, bugün senin yanına oturabilir miyim?
Otur. Kopya vermem, silgi vermem, uç vermem, ümit hiç vermem.
Bir huzur versen yeterdi ya. Neyse, kağıttan ne kadar görsem kârdır. Biraz da sıraya yazarım. Sevcan, peki sende notlar var mı?
Not vermem, kitap vermem, defter vermem, uç, kalem, defter hiç vermem. Kopya da ağzını yalarsın.
Ne diyor bitiyorlar bu kıza ya? Neyse, kendi kitabımdan bakayım ben de.
Kaldır defter kitabı, kaldır defter kitabı. Herkes ellerini yukarı kaldırsın. Cep telefonlarınızı kapatıp yere bırakın. Kapat, kapat.
İkizler gene mi siz?
Buyurun hocam.
Çıkın dışarı.
Hocam neden ama ya? 2 senedir her sınavda bizi atıyorsunuz. Niye sınava almıyorsunuz bizi? Niye?
Ben sınıfımda kopya izin vermem. Çıkın sınıfımdan kopya insanlar. Sen geç şuraya. Burak'la yer değiştir.
Ben mi?
Evet sen.
Bana mı dediniz?
Evet sen.
Bana mı diyorsunuz?
Evet evladım sen.
Sevcan sana söylüyor.
Kaşınma yavrum, geç şuraya.
Nokta atışı yaptı kadın ya. Hocam ben bu sıradan gitmesem hem bu sıra benim uğurlu sıram. Hatta babam yaptırdı bu sırayı benim.
Uğurlu sıra neymiş? Emek vermişmişmiş. Babasının malıymışmışmış. Marangozla mı yaptınız sırayı? Geç şuraya.
Geçiyorum hocam ama şunu bilin ki çok kırıldım. Benim kopyayla hiç işim olmaz.
Tabi tabi. Sınav bitmiş, sınav başladı. Konuşmalar kesilsin artık, yeter. Al sen de, al. Başlayın hadi.
Rabia, Rabia birinci soruyu ne yaptın? Şşş, Burak ikiyi ne yaptın? Esra kağıdı doldurdum vicdansız biraz bize söyle.
Aa, hadi başka kapıya.
Şu acizliğe bak ya. 8. sınıfta kaşık kullanmasını bilmeyen çocuktan kopya istiyorum. Ben zeki öğrenciyim ya. Kendi yorumlarımı katarak bu soruları cevaplayabilirim. Soru 1. Karadeniz'in bitki örtüsü nedir? Bir Karadeniz olarak bunu bilmeyecek ne var? Tabii ki karalahana. Soru 2. Akdeniz'de dağlar denize nasıl uzanır? Nasıl uzanıyordu ya? Galiba sırt üstü. Soru 3. Ülkemizde birçok bitki çeşidinin olmasının sebebi nedir? Ne olacak? Tabii ki takdiri ilahi.
Hocam hoş geldiniz. Biz de tam çocuklarla coğrafya sınavını yapıyorduk.
Kolay gelsin hoca hanım, kolay gelsin. Ben de güvenlik kamerasından bakıyordum da o yüzden geldim sınıfa.
Güvenlik kamerası mı?
Güvenlik kamerası mı?
Evet çocuklar, güvenlik kamerası. Hadi bakalım devam edin sınavımıza.
Hocam bizim çocuklar pırlanta gibidir. Hayatta kopyayla işler olmaz. Ben de zaten kül yutmam. Beni kandıramazlar.
Maşallah yavrum, zeka pırıl pırıl. Full çekmişsin kağıdında. Maşallah be çocuğum.
Aa, kolum koptu, kolum gitti ya.
Tabi tabi belli, çocuğun yazmaktan kolu kopmuş. Şu üçüncü elindeki telefonu da ver bakalım bana.
Aa, çocuğun üç kolu mu varmış?
Ensar'a bak, elini kolunu sallaya sallaya kopya çekiyor. Kopya acizliktir, kopya pişmanlıktır. Ayıp ayıp.
Maşallah kızım, sen de yazdıkça yazmışsın. Yeter, yazacak yer kalmamış kağıdında.
Hocam çok çalıştım, akıyor akıyor.
Akıyor değil mi kızım? Belli belli.
Hocam, Rabia sınıfın en çalışkan kızıdır. İnanılmaz yorumları vardır. Kalemine çok güveniyorum.
Aa belli hocanım belli. O da kalemine çok güveniyor. Bakın bahçe ortamı gibi yazdıkça yazmış, uzadıkça uzuyor maşallah.
Aa, dur şöyle tut. Maşallah.
Aa Rabia, kopya ve sen, gözlerime inanamıyorum.
Üşenmemiş de. Hocam, Ela da çok çalışkandır zaten. Saati saatine, günü gününe çalışır. Maşallah.
Maşallah helal kızım, saatin kaç?
Saat 2 hocam.
Peki öbür kolundaki saat kaç kızım?
Öbür kolumdaki mi?
Çıkar kızım şu saatleri de bir bakalım. Senin iki kolun arasında saat farkı mı var kızım?
Gel yardım edeyim.
Bakın hocanın bir tanesi gerçek saat, bir tanesinin içine kitabe yazmış.
Aa,
Ela senin de saatin saatine uymuyor ama arkadaşım, çok ayıp.
Hocam hiç zahmet etmeyin.
Zahmet de vermiyor çocuk.
Burak'a bak, sonbahardaki ağaçlar gibi yapraklarını döküyor.
Toplayalım kağıtları, sınav bitmiştir. Zaten iki kişinin kağıdına bakacağız.
Ya hocam.
hocam ya.
Aa ama.
Yazıklar olsun size, size verdiğim emeklere.
Zaten iki kişinin kağıdına bakacağız. Sevcan kim? 99.
Ne? 99 mu? Ama ben bu acıyla yaşayamam. Ben 100 bekliyordum. Eğitim hayatımı bitiriyorum. Elveda okul, elveda sınav, elveda arkadaşlar. Görüşürüz.
Aa, hanginiz Beren? Seni tebrik ediyorum. Sınav boyunca kimseden kopya çekmedin. Kendin çalıştın, bu sınavı hakkında bitirdin. Beren gibi olun. Arkadaşınıza bir alkış yapın bakalım.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Senin de notunu açıklıyorum.
Oo.
0.
Ne?
Sıfır mı? Hiç yakışmadı hocam size. Hem de hiç yakışmadı.
Aa, şuna bak, bir de bana kabahat buluyor.
Tamam hocam tamam, konuştukça batıyorsunuz.
Hocam kopya çekenleri alalım, verilerini arayalım.
Çık! Çıkın dışarı hepiniz. Velilerinize söyleyeceğim, size söyleyeceğim. Tansiyonum düştü ya.
Sevgili çocuklar, hayatımız boyunca kolaycılıktan uzak duralım. Kendi emeğimizle alacağımız sıfır bile kopya çekerek alacağımız yüzden daha kıymetlidir. Bir uyarı da aile büyüklerine gelsin o zaman.
Hocam, hocam.
Her gün sınavlara boğulmuş, farklı stresler yaşayan çocuklarınızı notları yüzünden bir de siz sıkıştırmayın. Onların size ve ilginize en çok ihtiyaç duydukları anlar bu anlardır. Kalın sağlıcakla.